Oğlum abi direkt söyle bunları bana.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
He?
Şu bu hafta Samet'in Ankara'daki takımın muhteşem oyunu ve galibiyetinden sonra bir şeyi söyleyeceğim. Dünyada abisine en çok zarar veren adam sensin, biliyor musun?
Hayır.
Abim Beşiktaş'a abim abim diye diye adamı antipatik hale getirdim be.
Allah'ım yarabbim ya. Allah hiç demedim. Hiç demedim ya. Bir kere demedim.
Ne demedim be?
Vallahi demedim.
Her programda.
Bana göre faydası oluyor.
Keşke des...
Bana göre faydası oluyor. Beşiktaş'a gelse üç maç sonra gitti.
Hayır.
Bırak abi Anadolu'da.
Hayır. Keşke deseydim de getirseydim daha iyi olurdu ya.
Yani hayret.
Ertuğrul Sağlam ya, dünkü çocuk Beşiktaş'a teknik direktör, abinin önünü kestin ya.
Evet. Ben kestim.
Abinin önünü kestin sen.
Ben kestim.
Mütevazi takımlarda ne kadar güzel iş.
Şimdi sevgili Hayri İşler yine garip, tuhaf, bambaşka bir konuya girdiniz.
Abi neye ilgisi var şimdi abi bu iş? Evet. Evet.
Niye giriyorum?
Hiç
İşte bu.
Porsuk olduğu için.
alakası yok konu.
Gel abi seninle biraz ders çalışalım. Sen çok ateşlisin. Gel.
Sevgili Adnan Aybaba.
Gidiyorum ben abi.
Siz programı, ay bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Kay kayıyor da burası.
Programı ben yönetiyorum. Siz dilediğiniz gibi aşağıdan malzeme çıkartıyorsunuz, kalkıyorsunuz.
Yine bir şey mi çıkıyor oradan? Ne oldu?
Hayır. Hayır abi gel.
Nereye gidiyorsunuz ben anlayamadım.
Çalışalım biraz.
Hayri Bey buyurun hadi. Hadi buyurun Hayri Bey. Ders çalışın buyurun.
Sen kırk yıllık Hayri abi gel.
Okulda mıyız sevgili Adnan Aybaba?
Buyurun Hayri Bey. Profesör.
Hayır gel. Profesör.
Profesör buyurun.
Ha,
Gel abi.
Buyurun ha.
futbol, futbol değil mi? Taktik. Peki.
Al abi.
Evet.
Beraber. Beşiktaş'ın sistemi ne abi?
Şimdi ben önce bakayım benzetebilecek miyim?
Pors.
Tamam.
Alnı şöyle geliyor.
Tamam çok güzel.
Ne çiziyorsunuz Sayın İşler?
Önce porsuğu çiziyor.
Porsuk.
Beşiktaş'ın taktiğini mi çiziyor?
Beşiktaş takdiri mi çiziyorsun? Porsuğu mu? Çok şirin oldu bak.
Sayın Hayri İşler ne çiziyorsunuz söyler misiniz?
Hayır abi. Biz şimdi burada insanlara mesaj veriyoruz.
Bir saniye, bir saniye Sayın Aybaba.
Evet, Beşiktaş'ın taktiği.
Evet.
O tavşan gibi oldu ya.
Altına Adnan mı yazdınız?
Şimdi Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın Antalya maçındaki
Sayın İşler.
Sen yap.
en önemli eksiği nedir? Sence?
Bir dakika ne oldu abi? Biz sana diyeceğiz.
Şimdi tamam, Beşiktaş'ın bana sol kulvarında olan iki oyuncuyu söyle bakayım.
Bir dakika. Evet.
Teyo, Aydın.
Ben mi sana sen mi? Ne oldu bir de ters döndük.
Niye ters? Ben sana ders veriyorum.
Biz sana soracağız.
Teyo, Aydın.
Evet. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Öyle değil.
Nasıl efendim?
Evet öyle öyle.
Holosko ve Aydın. Sağda
Hayır efendim.
Yok.
Holosko sağ çizgi.
Evet abi.
Tello Aydın.
Teyo, Aydın.
Sonra Serdar Özkan.
Burası neye döndü? Yol geçen anına döndü.
Döndü.
Kaçıncı dakikaya kadar? iki sıfır olana kadar.
Evet.
iki sıfırdan sonra oyuna kim girdi?
Hayri girdi.
Serdar Özkan.
Evet.
Buradaki yırtılma bitti.
Bitti.
Denge geldi.
Sayın İşler ne yazdığınızı izleyicilerimiz göremiyor. Biraz açılabilirsiniz. İsim yazıyorsunuz.
Peki açılalım.
Çalışıcı ders. kırk yıllık Hayri abi.
Başlıyorsunuz, bitirmiyorsunuz isimleri.
Beşiktaş, Beşiktaş, Antalya maçı.
İsimleri tam yazarsanız.
Peki.
kırk yıllık Hayri abi anlatıyor şimdi.
Sevgili Adnan Aybaba.
Evet sevgili dinleyiciler, izleyiciler.
Evet. Dinliyorum abi.
Beşiktaş'ın inanılmaz kadroları sahadayken bu gördüğünüz zat-ı muhteremin altı bezleniyordu.
Evet. Tabii.
Ben de şampiyon Beşiktaş'ı yazıyordum. Hiç ağzını açma. Sana da ders veririm.
Arkadaşlara da ders veririm.
Bir, siz e, hocanızın karşısında bence şu anda çok yanlış duruyorsunuz sevgili
Evet.
Hangi hoca ya?
Adnan Aybaba. İki, ellerinizi
Ben öğretmenim.
Pardon hocam.
cebinizden çıkartın.
Pardon hocam.
Tabii, aynen öyle.
Sevgili Hayri İşler, Galatasaray'ın da kısa bir tahtada yorumunu alalım.
Evet.
Ondan sonra sevgili Adnan Aybaba eğer konuşanları yazmayacaksa burada tahtanın başında çok hevesli orada durmaya.
Geçelim.
Oturalım devam edelim. Ben çünkü anlamadım şu anda ne yaptığınıza.
Evet.
Siz bir şey anlatacağım diye kalktınız.
Hayır şimdi şimdi bile Allah Allah.
Sadece dinliyorsunuz. Lütfen elinizi bir saniye. Şu anda sınıftayız.
Yok ya.
Lütfen. Ha, bir saniye, Hayri İşler en büyüğümüz.
Başka?
Söz istemeden konuşmayacağız. Şu anda siz de sözlüdesiniz.
He. Tabii. Tabii.
Şu anda görüntü o. Ders Beşiktaş'ta, ondan kaldınız.
Bir dakika ben bir altın bir
Şimdi Galatasaray'dan da bir imtihan eder misiniz Sayın İşler? Sayın Aybaba'yı.
Şimdi Sayın Aybaba, Galatasaray Denizli'yi dört bir yendi.
Tahtayı siler misiniz Sayın Aybaba? Lütfen.
Evet.
Bir, soru bir. İyi mi oynadı, kötü mü?
Sevgili İşler, kalemi de kalemi Sayın Aybaba'ya verin, dersi yazsın.
Bir dakika izah edeceğim.
Ders Galatasaray. Onu da yazın Sayın Aybaba, orada boşuna durmayın.
Galatasaray Denizli'yi dört bir yenerken iyi mi oynadı, kötü mü oynadı?
Buyurun.
Önce bir soru bir.
Ya hayır abi bak sen şaşırmışsın.
Soruyorum.
Bak vallahi sen şaşırmışsın.
İyi mi oynadı, kötü mü oynadı?
Ben burada kendimi çocuk gibi hissettim ha.
Bak bu kadar.
Evet.
Şu anda ne yaptığınıza. Siz bir şey anlatacağım diye kalktınız.
Hayır şimdi şimdi bile Allah Allah.
Sadece dinliyorsunuz. Lütfen elinizi bir saniye. Şu anda sınıftayız.
Yok ya.
Lütfen. Ha, bir saniye, Hayri İşler en büyüğümüz.
Başka?
Söz istemeden konuşmayacağız. Şu anda siz de sözlüdesiniz.
He. Tabii. Tabii.
Şu anda görüntü o. Ders Beşiktaş'ta, ondan kaldınız.
Bir dakika ben bir altın bir
Şimdi Galatasaray'dan da bir imtihan eder misiniz Sayın İşler? Sayın Aybaba'yı.
Şimdi Sayın Aybaba, Galatasaray Denizli'yi dört bir yendi.
Tahtayı siler misiniz Sayın Aybaba? Lütfen.
Evet.
Bir, soru bir. İyi mi oynadı, kötü mü?
Sevgili İşler, kalemi de kalemi Sayın Aybaba'ya verin, dersi yazsın.
Bir dakika izah edeceğim.
Ders Galatasaray. Onu da yazın Sayın Aybaba, orada boşuna durmayın.
Galatasaray Denizli'yi dört bir yenerken iyi mi oynadı, kötü mü oynadı?
Buyurun.
Önce bir soru bir.
Ya hayır abi bak sen şaşırmışsın.
Soruyorum.
Bak vallahi sen şaşırmışsın.
İyi mi oynadı, kötü mü oynadı?
Ben burada kendimi çocuk gibi hissettim ha.
Bak bu kadar izleyici var.
Siz istediniz tahtaya kalkmak Sayın Aybaba.
Milyonlarca, milyonlarca izleyici var.
Nasıl ben?
Siz istediniz taht.
Tamam ben Hayri abi bir şey sordum oturuyorum şimdi yerime abi.
Sormadınız ki.
Neyi sormadım?
Ne?
Gösterdi oturuyorum yerime.
İyi mi oynadı, kötü mü?
Kötü oynadı.
İşte böyle sıkışınca kaçar gider.
Sayın Aybaba sıfır, oturun.
Otur.
Tamam.
Ne oldu okul burası abi?
Sıfır aldınız. Sözlü sıfır. Evet Sayın İşler, Galatasaray'la devam edin.
Bırak abi. Anlat Hayri abi.
Şimdi Galatasaray,
Çok kısa Galatasaray'ı alalım. Siz de geçerseniz böyle tahtada devam etmeyeceğiz.
peki sevgili kardeşim, çok önemli iki sınavımız var.
kırk yıl kırk yıllık hocamız ya.
Ben öğretmenim kardeşim, sana da öğretmenlik yaparım.
Engin abi sen ısın yavaş.
Hocam Galatasaray'ı anlatın. Buyurun o zaman.
Yanında tabii.